Bursa Tarım Fuarı'nın ilk günündeyiz. Yanımızda S D F Grup Ticari Müdürü Sayın Mehmet Uzunköprü var. Mehmet Bey, öncelikle fuarın ilk günündeyiz ama sizce yoğunluk nasıl?
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ee, şöyle söyleyeyim, Bursa Fuarı her zaman kendine has bir müşteri kitlesi olan çok sıcak, e, güzel bir şehir ve fuarlar bizi e, her zaman onlarla buluşturuyor. Güzel bir başlangıç oldu. Yani her ne kadar genel anlamda bir ekonomik sıkıntı da olsa çiftçinin markaya, traktöre olan ilgisi hala devam ediyor. Bu anlamda da standımızı dolduruyorlar.
Bu alanda hangi ürünlerinizi sergiliyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki Bursa genelde bahçe bölgesi. Ağırlıklı olarak Same'nin bahçe modelleri ve Deutz'un, Deutz-Fahr'ın bahçe modellerimiz var. Ve özellikle Euro beş motorlu tabii ki. Bildiğiniz gibi otuz Haziran'dan sonra tamamen Euro beş üretim başladı ve şu anda da yoğun bir şekilde bu devam ediyor. Euro beş motor birçok avantaj getiriyor. Tabii ki buna önümüzdeki dönemde çiftçilerimiz de şahit olacak. Çünkü Euro beş motor hem güç hem yakıt tasarrufu sağlıyor. Biz de bütün ürünlerimizi Euro beş motorla üretmeye başladık ve burada da Euro beş motorlu traktörleri görebilirler. Genelde bahçe traktörlerimiz her beygir gücünde ve ebatta. Bunun dışında da Deutz-Fahr'ın güçlü traktörleri, hem üç yüz kırk beygir, iki yüz elli beygir traktörlerimiz ve tabii ki seksen, altmış ve yetmiş beygir olan küçük bahçe serilerimiz fuarda, standımızda çiftçilerimizi bekliyor.
Şimdi sürekli Euro beş motor diyerek vurguluyoruz zaten. Peki iki bin yirmi beş yılı için bizi bekleyen başka sürprizler de var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii ki biz esasen en büyük sürprizi Türkiye'ye kazandırdık. Bir motor fabrikası açtık. Farmotion motor artık Türkiye'de Bandırma'da üretiliyor ve üç silindir, dört silindir olarak hem Türkiye'deki ürettiğimiz traktörlerde hem de yurt dışına ihracatta bu motorları kullanıyoruz. Tabii ki açılışta çok özel bir haber de verdik. Türkiye'de ilk defa altı silindirli bir motor üretimi gerçekleşecek. Bu da önümüzdeki üç dört ay içerisinde Türkiye'de faaliyetlere başlamış olacağız. Ve altı silindirli traktör motorları Türkiye'de üretilip yine Avrupa'ya satılacak. Şöyle söyleyeyim, biz sürprizlerle dolu bir markayız. Çiftçilerimiz bunu çok iyi biliyor. Sadece Euro beş ile beraber değil, onlara gerçekten kullanımı, ergonomisi çok kolay olan ve sürekli onların yanında olan, güç üreten ve kesintisiz güç üreten traktörler veriyoruz. Arızası çok az olup satış sonrasında servise çok ihtiyaç duymayan bu traktörler onlar tarafından da çok beğeniliyor. Zaten bizim Türkiye'ye yatırım yapmamız, Türkiye'de büyümemiz, Türkiye'deki üretim tesislerinin, üretim üssünün oluşmasında onların katkısı çok büyük. Çünkü onlar hem Same traktörlerini hem Deutz-Fahr traktörlerini beğeniyle kullanıyorlar ve övgüyle bahsediyorlar.
Müşteri demişken, sizi yakalamışken de e, gündemi şöyle çok kısa değerlendirmenizi istesek sizden.
Ee, evet, şimdi ülke tarımı gerçekten ele alınması gereken önemli bir konu.
Aslında ülke tarımını diyelim.
Biz coğrafya olarak da ülke olarak da tarım ekonomisiyle yaşayan bir ülkeyiz. Çiftçiler bizim efendimiz, baş tacımız. Onları mutlaka korumamız gerekiyor. Ki biz traktör üretiminde özellikle bu noktaya çok hassas davranıyoruz. Onların aradığı gücü, performansı verirken az yakıtlı traktör üretiyoruz ki Euro beş motorla beraber çok az yakıt yaktığını da görecekler. Biz onların yanında olmaya devam edeceğiz ama genel anlamda bu yılı değerlendirecek olursak maalesef çiftçinin yüzü gülmedi. Çiftçinin yüzünün gülmediğini traktöre olan talepten ve kredi olan ihtiyaçtan görüyoruz. Bu anlamda onlara çok cazip finansal koşullar öneriyoruz. Biz onların yanında her türlü bulunmaya ve onlara hem yeniliği tanıtmaya hem de ekonomik olarak da destek vermeye devam edeceğiz. Bu anlamda finansal kampanyalar devam ediyor. Ama tekrar ürüne dönecek olursak, evet, çiftçi bu yıl istediği ürün fiyatlarını bulamadı. Maliyet artışları maalesef kontrol altına bir türlü alınamadığı için bu kıskaçta birazcık bence boğuluyorlar. Çünkü hem maliyetler yükseliyor hem de istenilen fiyatlar gelmiyor. Bu anlamda bence biraz daha çiftçiyi dinlemekte fayda var. Ee, önümüzdeki yıllar gerçekten tarıma çok daha fazla ihtiyaç duyacağız. Bu anlamda bence çiftçinin yanında olmamız, hepimizin onu korumamız ve özellikle de tarıma desteği kesmeden daha fazla destek vererek büyütmemiz gerekiyor. Bu coğrafyalar gerçekten dünya üzerinde bulunması zor. Her türlü ürünün yetişebileceği ender coğrafyalardan birisi. Hep birlikte tarımı yaşatmak için mücadele vermemiz gerekiyor. Bu yıl çok çabuk geçer inşallah. Çiftçilerimiz de bir an önce bu sıkıntılardan kurtulur. Daha güzel günleri hep beraber yaşarız. Bu umutla ürünleri geliştirmeye, Türkiye'ye yatırım yapmaya devam ediyoruz.
Zaten her zaman çiftçinin ve tarımın önemini bütün konuşmalarınızda da vurguluyorsunuz. Peki çiftçi dedik ama S D F Grup olarak bu bir yılınız nasıl geçti sizce?
Bizim çok yoğun geçti. Yani biz yaklaşık on iki yılda çok büyük işler başardık. Ve son bir yıla baktığımızda herkes lafta söylediklerini biz icraata döktük. Bildiğiniz gibi dokuz ay gibi bir sürede bir motor fabrikasını Türkiye'ye kazandırdık. Şu anda kapasiteyi otuz bin yıllık adete çıkartıyoruz. Çünkü hedefte ihracatta Avrupa pazarı da var. Tamamen işe odaklandık, işe daha çok zaman ayırmaya yoğunlaştık. Sebebi şu, gerçekten bu toprağa ne ekerseniz o fazlasıyla size fayda getiriyor. Biz çok güzel bir traktör fabrikası yaptık. Günde ortalama yetmiş traktör üretim devam ediyor. Şanzıman hattını Türkiye'ye getirdik. Bu devam ediyor. Aynı zamanda motorla beraber hem iç pazarı besleyecek hem de yurt dışına satacak motor kapasitesiyle bir motor fabrikası kurduk. Bu devam ediyor. Bizim yoğunluğumuz daha çok burada ve ürünlerde. Biz hala çiftçiye daha ekonomik yakıt, daha masrafsız traktörü nasıl yapabiliriz? Bunun çabası içinde çalışıyoruz.
Türkiye'de bir Ar-Ge merkezi kurduk. Şu anda e, ciddi anlamda burada da mühendisleri dahil ettik. Burada da büyümeye yolundayız. Kısacası her şey çiftçi için, tarım için bu çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Biz de elimizden geldiği kadar bunun yoğunluğunu yaşıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde çok güzel haberlerle beraber yine onların karşısında olacağız. Tek bir hedefimiz var. Türk tarımını büyütebilmek, Türk tarımına destek olabilmek, Türk çiftçisinin yanında olabilmek ve her zaman onların aradığı ürünleri onlara sunabilmek. Bu anlamda da çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Bize yapmış olduğunuz işleri yakinen takip ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz tabii. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu dönem çiftçinin daha çok finansa ihtiyaç duyduğu dönem. Biz özel bankalarla yaptığımız anlaşmalarla beraber onlara çok cazip kredileri vermeye devam ediyoruz. Şöyle söyleyeyim, istedikleri tutarda beş yıl vadeye kadar sıfır faizli alternatif seçeneklerle beraber bir Same veya bir Deutz-Fahr traktör sahibi olabilirler. Standta sadece traktörleri değil, aynı zamanda bu finansal çözümleri de bulabiliyorlar. Aynı şekilde bütün bayilerimizde de bu finansal çözümlere çok kolay ulaşabiliyorlar. Onları mutlaka bayilerimize, fuardaki standımıza bekliyoruz. Bu dönemi hep birlikte aşacağız. Biz doğru ürün üretmeye, doğru ürünü vermeye ve onlara yakıt ekonomisi sağlayan traktörleri vermeye devam edeceğiz. Finansal çözümleri de aynı şekilde vermek için onlarla var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Onların yapması gereken şey sadece bayilerimizi ziyaret etmek, ürünlerimizi görmek. Gerisi bizim işimiz.
Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbetiniz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Bursa Tarım Fuarı'nda S D F Grup Ticari Müdürü Sayın Mehmet Uzunköprü ile beraberdik. Tarıma ve gündeme dair çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Biz röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.